Eplas bakalım arkadaşlar. Evet, E-Plas'ta son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. Ege Plas'ta ana pazar hissesi. Yılbaşından bu yana %14'lük bir prim kaybı söz konusu efendim. Son bir yılda %53'lük bir prim kaybı var. Yani hisse 22 TL aşağıya gelmiş. Yani şu an 19.60'larda 22 TL aşağı gelmiş son bir yılda. Yani %50'yi alsa %100 prim yapmış olacak hisse bu bölgede. Şimdilik sat konumunda tabi 19.65'in üzerinde kalması şartıyla olumlu olabiliriz. 21.13 bölgesi önemli bir bölge. Bu bölgenin altına sarkmamalıydı. Tekrar üzerine atıncaya kadar, şu 21.13'ün üzerine atıncaya kadar arkadaşlar yeni pozisyon alımı risk barındırır. Bu nedenle 21.13'ün üzerine atıncaya kadar beklemekte fayda var. Pozisyon arttırmamakta fayda var. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Ama hocam bu bölge çok uzak diyorsanız 19.65'in üzerinde fiyatlama başlıyorsa biraz pozisyon arttırılabilir. Tekrarlıyorum, 19.65'in üzerinde pozisyon arttırılabilir ama stoplarda yakın tutulmalı arkadaşlar.